Futbol konuşmalarında bugün Celil Sağır'la birlikteyiz. Celil abi merhaba.
Merhaba Muratçığım.
Evet abi, Samsunspor dün İstanbulspor'la 1-1 berabere kaldı.
Evet.
Zemin kötüydü gerçekten. Hava şartları da zordu. 1-0 geriye düştüğü maçtan Emre Kılınç'ın attığı golle 1 puanla döndü. İçeride fire vermeyen bir Samsunspor ama dışarıda da kazanamayan bir Samsunspor izliyoruz.
Evet.
Özellikle İstanbulspor gibi küme düşme hattındaki rakiplerimizden biri İstanbulspor ve daha zor durumda olan bir rakip. Nasıl bir maç oldu? Neler söylersin?
Güzel söyledin yani içeride fire vermiyoruz, dışarıda kazanamıyoruz ama son iki maçta da kaybetmedik. Bunlardan birisi de Fenerbahçe.
Evet.
Kolay değil oradan puan almak Muratçığım. Ama üzüldüğüm nokta İstanbulspor maçını almamız gerekiyordu yani. Bu benim gözümde bir puandan ziyade kaybedilmiş 2 puan kendi gözümde. Çünkü İstanbulspor maçını şöyle bir analiz edeyim. İstanbulspor'un bundan sonra atıyorum kimlerle maçı var? Bir not almıştım. Mesela Gaziantep'le maçı var, Ankara Gücü'yle maçı var, Başakşehir'le var, Kasımpaşa'yla var, Pendik'le, Hatay'la, Karagümrük'le, Alanya'yla, Sivas'ta. Yani alttaki bizim rakiplerimizin hemen hemen hepsiyle maçı var. Bak bunu not al. Hangi birinden puan alacak ya da puanlar alacak? Çok zor. Yani hemen hemen küme durumu kesinleşmiş bir takımdan 3 puan almamız lazımdı. Çünkü bu avantajı biz değerlendiremedik ama bütün rakiplerimiz değerlendirecek ve bunu da bir not alın. Ben ondan dolayı kazanılmış bir puan değil, kaybedilmiş 2 puan olarak görüyorum İstanbulspor maçını. Yani takım fikstür olarak ve oynadığı son haftalar inanılmaz bir şekilde puanlar topluyor. 4 maçta 8 puan almışsın. Birisi Fenerbahçe. İçeride hep korakor mücadelelerle üstünlüğün, skor üstünlüğünden ziyade artık oyun üstünlüğünü de ele geçiren bir Samsunspor. Dışarıda oyun üstünlüğünü ele alamayan bir Samsunspor görüyoruz. Bu da İstanbulspor'da bunlardan birisiydi. Yani biz şunu beceremiyoruz Muratçığım. Biz deplasmanlarda hep dayak yiyoruz. Dayak atan, yani ben her zaman söylüyorum Samsunspor'un aslında tipik ruhu, savaşçı bir ruhu vardır.
Neden abi?
Karakteristik özelliği Samsun'un, Samsun şehrinin, Karadeniz'in, Samsunspor'un yıllarca böyle gelmiştir hep. Kavgacı bir kimliği olan bir takımdır ama nedense bu sene bu kavgacı kimliğimizi gösteremiyoruz. Onu bilmiyorum. Onu içerideki hocalara sormak lazım. O coşkuyu, sahadaki coşkuyu mesela kendi sahamızda da çok inanılmaz kavgacı değiliz. Oyun anlamında üstünüz ama yırtıcı değiliz. Çok topa çok sert girmiyoruz. Çok yakın temas kurmuyoruz. Kaliteli ayaklarla ve uzun zamandan sonra ben sana programlarda söylemiştim 2 hafta önce hatırlıyorsan bir türlü duran toplardan skor üretemiyoruz dediğimden sonra Fenerbahçe maçı ve içerideki Sivas maçında attığımız 3 gol, 3'ü de duran top. Skoru değiştirdik. Bunları üstüne koyarsak zaten belli bir yerlere gelecek bir Samsunspor var. Bunu üstüne koyuyor ama yakın teması ve savaşçı ruhu biraz daha dışarıda sergilememiz lazım. Bilemiyorum oyuncu karakterinden mi kaynaklanıyor yoksa oyuncu karakterlerinin aralarındaki iletişimi, düşüncesi ne onu bilmiyorum ama bizim biraz, biraz daha savaşçı ruhumuzu özellikle deplasmanlarda göstermemiz lazım. Kaybedilmiş 2 puan var. Tamam, kazanılmış bir puan olarak da düşünebilir ama benim gözümde kaybedilmiş 2 puan. İstanbulspor maçı tamam, saha, zemin şartları her iki takım için de geçerliydi. Kazanmak için uğraşan takım için daha zor o. Ama oyun kurmaktan ziyade doldur boşaltla geçen ve karambol pozisyonunda zaten pozisyon alıp gol attığımız bir maç.
Evet, daha zeminden dolayı yüksek topla oynamak zorunda kalan bir takım vardı.
Olabilir. Evet ama yani kenarlarda oynandığı zaman işte bu tarz zeminlerde topu ayağı yere indiren ve kenarlarda özellikle oyuncuların icraat yapacağı pozisyonlarda oluşabilirdi yetenekleri. Mesela bir tane işte Emre'nin inanılmaz güzel vuruşu. Emre son haftalar gerçekten form grafiği çok yükseltiyor. Sorumluluk alıyor takım bilinci içerisinde. O kaptanlık pasaportunu verdikten sonra da bayağı bir sorumluluk almaya başladı. Formunu yükselten birkaç tane futbolcumuz var ama tekrar aynı şeye geliyorum. Biraz daha savaşmamız lazım deplasmanlarda.
Peki Celil abi, hoca da benzer şeyler söyledi. Bir puan için mutlu değilim ama kazandığımız kaybetmemek de önemliydi dedi.
Evet. Evet.
Bu maçla alakalı. Şimdi baktığımızda milli takımlardan dönen oyuncular da takıma monte edilecek.
Hı hı.
Afrika Kupası'ndan elenen ülkelerin oyuncuları Ençem, Kingsley, Nanu bunlar takıma geri döndü. Transfer süreci de işliyor. Samsunspor taraftarının da merakla beklediği transferler var. Transfer haberleri bekliyor daha doğrusu. Samsunspor nasıl bir yol haritası izleyecek?
Yani yönetimin bir an önce karar vermesi lazım. Yani Murat gerçekten bence yapılması lazım.
Transfer yapılsın mı yapılmasın mı?
Çünkü önünde iki dönem transfer yasağı olacak yani. En azından bunu değerlendirmek zorundasın. Ben bazen diyorum ki keşke şu anda tahta açılmasaydı da en azından bu açılmayan tahtayla birlikte belki inşallah bu havayı da bozmadan bu ligde kaldığımız zaman bir dönem transfer yasağımızı kaybetmiş olurduk. Bir dönem daha transfer yasağımız kalırdı. Şimdi kiralık döneminde transfer yasağı kalktığı zaman bu oyuncuları almak da çok zor. Yani transfer hele hele kiralık döneminde tutacağı garantisi çok düşük. Sezon başı alacağın transferler arasında çok büyük fark var. Çünkü hazır bir futbolcuyu kimse vermez. Ya sorunludur ya o takımda yeterince verim veremiyordur ya o takımda oynayamayan kalitelidir ama burada ne vereceği soru işareti olan futbolcular alacaksın.
Yani şunu
Buraya adapte olacak mı olmayacak mı? Onlar soru işareti. Ondan dolayı transfer arada boşluk var.
demek istiyorsun anladığım kadarıyla. Yani bu ara dönemde transfer yasağı devam etseydi de biz önümüzdeki ara dönemde transfer yapsaydık. Şu anki mevcut kadro bir hava yakaladı.
Bence de ben hem hava yakaladı hem de kaos var. Şimdi elindeki mevcut futbolcuları göndermen lazım Muratçım ilk önce.
Evet.
Orada sıkıntı yaşıyor zaten takım, yönetim. Onlardan boşaltamazsan sen bu yabancıları nasıl alacaksın? Sıkıntı. Bunları boşaltmak istersen paralarını verdiğin zaman da bu sefer hem onlara para hem içeriye para, inanılmaz maddi külfet. Çoğu da gitmek istemiyor duyduğumuz kadarıyla. Böyle bir çiftliği bulmuşlar. Bırakmak istemiyorlar. Burada başkanın şey yapması lazım. Bir an önce karar vermesi lazım. Yani aklıyla bence bir laf vardır. Aklıyla hareket etmeyenler şey yapar. Korkularıyla hareket ederler. Bu korkularıyla hareket ettikleri zaman da yaşadıklarında tecrübe ediyorlar.
Yaşamadıklarında kader diyorlar. Bir an önce başkanımızın karar vermesi lazım. Başkan çok kişiyle konuşacak Murat. Bu bir gerçek. Ama az kişiyle düşünmesi lazım bizim başkanımızın. Çok kişiyle konuş, az kişiyle düşün ama tek başına da karar ver. Bunu yapacak kapasitede başkan var ama bunu bir an önce yapması lazım. Bu diyaloğu, bu üçgeni çok kişiyle konuşup az kişiyle düşünüp tek başına karar verme üçgenini bir an önce karar vermesi lazım. Bir an önce yürürlüğe sokması lazım. Ne yapacağını bir an önce yapması lazım. Çünkü bakıyorsun diğer takımlara futbolcu transferleri yapmışlar ve birçoğu 2-3 haftada beri de aldığı transferleri oynatıyor ve verim sağlıyor. Bizim de bir an önce verim sağlamamız lazım. Ya da bir şekilde karar verip yok kardeşim biz yapamıyoruz, içeridekileri gönderemiyoruz, dışarıdakileri gönderemiyoruz. Bunu şöyle dersen, biz sonuna kadar bekleyeceğiz dersen o zaman hem seyircide bir isyan çıkar, hem takımın içerisinde bir ambiyans kaybolur, hem de yani sona kalan bir futbolcu aynı şeye benziyor. Bazen yorumları dinliyorum, güzel yorumlar yapıyor taraftarlarımız. Yani pazara gidiyorsun, akşamları hep ucuza. Bizim zamanımızda da biz de küçükken öyle yapardık. Maddi külfet yok. Gündüz gidiyorsun inanılmaz ücretli pazar şeyleri, ürünleri. Ama akşama gittiğin zaman inanılmaz derecede düşüyor ama elde kalanlar hep kalitesiz ve çürük mallar. Onunla idare ediyorsun. Bu da olabilir. Ondan dolayı bir an önce neticelendirmesi lazım.
Aslında Başkan Sayın Yüksel Yıldırım şurada bence yanlış yaptı. Taraftar da bu anlamda bir beklentiye girdi. Katıldığı programda dedi ki kafamız karışık, transfer yapsak mı yapmasak mı kararsızız dedi.
Evet.
Daha sonra çıktı dedi ki Samsunspor kulübü istediği oyuncuyu alabilecek güçtedir dedi. Aslında orada iki ayrı tezat bir açıklama var.
Evet.
Şimdi istediği
Demek ki başkan da kararsız, kafası karışık.
futbolcuyu alabilecek güçteyse Samsunspor, taraftarı bu beklentiye soktunuz.
Evet. Doğru.
O zaman transfer yapmak zorundasınız.
Zorundasın da Muratçığım, adam gitmek istemezse nasıl yapacaksın? Ha burada ben bazen başkana bu kadar yükü yüklememeleri gerektiğini düşünüyorum. Burada eğer sportif direktörümüz varsa o da girecek, taşın altına elini sokacak. Ne yapacak? Bu göndereceği futbolcularla bir an önce bir şekilde ikna kabiliyetini geliştirip onları ikna etmesi lazım. Geri gelir takım arkadaşlarıyla gidip futbolcuyla konuşup takım arkadaşlarını kaptan alır. O da çok etkili olur. Kaptanını alırsın, getirirsin futbolcunun yanına, anlatırsın durumu.
Ama şimdi şöyle bir sıkıntı var. Fesih de yapamıyorsun.
Tamam işte anlaşman lazım.
Çünkü sıkıntılısın. Anlaşman lazım.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Oyuncunun da uzun süreli kontratı var. O da haklı istiyor.
Bak Muratcığım, bazen başkanın yönetimin yapmadığını takım kaptanları ve takımın içindeki abiler yapar.
Onu yapabilecek oyuncular var mı?
O abileri ve kaptanları yakalayacaksın, sportif direktörü alacaksın yanına, göndertmek istediğin futbolculara gideceksin bir yemekte takım kaptanları ve futbolcu arkadaşları da onlarla konuşacak. Aynı dili konuştukları için en azından belki ikna kabiliyeti olabilir.
Celil abi senin ve Ercan abinin olduğu dönem değil. O dönemki futbolcular da yok. Yani bunu yapabilecek, bu sorumlu olabilecek kaptan profili var mı Samsunspor'da?
Ama vereceksin o sorumluluğu. Sen bakalım bu sorumluluğu kaptan profili olacak kişilere verdin mi? Bu da bir sorudur.
Onları vermen lazım ki onlardan karşını alıyor mu almıyor musun göreceksin.
Yani bu iş biraz sportif direktörün, yani futbol direktörü diyelim.
Yani çok zor fikir. Tabii onun girmesi lazım.
Fuat Bey'in ismi futbol direktörü olarak geçiyor.
Evet.
Bu biraz onun ilgi alanı. Yani burada futbolcuyu değil de Fuat Çapa'nın bu topa girip oyuncuyu göndermek mi gerekiyor yoksa
%100 katılıyorum. %100. Şimdi yıllar önce Muratçım, yıllar önce 2000 yılında Süleyman Urma bizde menajerken İsmail Yanık sözleşmemiz bitti. Bizle anlaşmak istiyor ama sportif direktörümüz Süleyman Urma menajerimiz olduğu için ona görevi tebliğ ediyor. Diyor ki sen git anlaş bunlarla. Rakam ücretleri belli. Bir şekilde indirebildiğin kadar indir diye. Süleyman Urma inanır mısın yaklaşık bir 20 tane oyuncunun en az 15'iyle anlaşamadı. Bu da ikna kabiliyeti de çok farklı bir şey. Yani o da bir meziyet. Onu anlatmaya çalışıyorum. Burada bu meziyetini konuşturması lazım sportif direktörün Fuat Çapa'nın bir şekilde. Buna alternatifler. Biraz önce bak ben küçük ve etkili bir basit bir yöntem sundum.
ya da diyecek ki ya da
Takım kaptanları, futbolcu arkadaşların al konuştur. Çünkü niye konuşturuyorsun? Takım hepsinin takımı. Küme düşerse bu takımın içerisinde herkes o enkazın altında kalacak. Bu futbolcular, kaptanlar bu futbolcu arkadaşlarıyla gönderecekleri futbolcu arkadaşla iletişimi daha iyi olabilir. Bunlar örneklendirilebilir. Anladın mı? Gerçekten çok zor fikstürümüz var bundan sonra. Bakıyorsun Muratcığım, içeride Galatasaray'la oynuyorsun. Sonra Antalya ile oynuyorsun. Sonra Antep'e deplasmana, Rize içeride, Büyükşehir deplasman, Ankara Gücü içeride, Hatay deplasman. Korakor mücadelenin içine giriyorsun. Şu aldığın puanlar seni nefes şu anda rahatlatıyor. Ama finali göstermiş bir puanlar değil. Bunun için de transfer yapman lazım. Evet, gerçekten takım son haftalar hocanın gelişiyle birlikte inanılmaz çıkışa geçti ve inanılmaz mücadele ediyor ligde kalmak için. Ondan dolayı futbolcu kardeşlerimizi, ekibi gönülden kutluyorum, saygı duyuyorum. Ama bu mücadele sezon sonuna kadar senin finişi görmene yeterli mi? O soru işareti. Onu yeterli olması için arasına 2-3 tane kaliteli ayakları sokman lazım ki kaliteli mücadele edebilesin. Ben ondan dolayı diyorum, kafada soru işareti olmadan kaliteli ayaklardan birkaç tane sokup da kaliteli mücadeleyle bu finali rahat görmemiz pozisyonu varken kendimizi zora sokmanın da bir anlamı yok diye düşünüyorum. Ha, hiçbir şey olmadı. Bu futbolcularla, bu grupla biz buraya geldiysek inşallah bundan sonra da mücadeleye devam edeceğiz. Onda da bir soru işareti kafamızda yok. Ama olması gerekenleri hem ben söylüyorum, hem sen söylüyorsun, hem taraftarlarımız söylüyor. Dediğin gibi bir beklentiyi çıkarttık, yükselttik. Bu beklentinin karşılığında da bir şeyler almak lazım ama dediğim gibi futbolcuyu boşa çıkartmadığın sürece transfer yapma şansı da yok.
evet, yani mevcut yabancı kuralı sistem içerisinde Samsunspor'un birilerini göndermesi gerekiyor ki yabancı transferi yapabilsin.
Evet. Ve bunu bir an önce yapması lazım. Çünkü evet.
Yerliye yönelmek gerekiyor bir anlamda da. Yerli oyuncuyla özellikle büyük takımların devre arasında kadrosunu boşaltmak için yapabileceği hamleleri dikkat almak lazım.
Ya bizim en büyük dezavantajımız geçmiş senelerden ve bu seneye kadar yönetime belki bu eleştiriyi yapabiliriz veya hocaya. Yani her şey görünen köy kılavuzu istemez derler ya. Her şey görüntüde, her şey görünüyor ama biz bu görüntüyü bir türlü çabuk ve akılcı düşünerek yapamıyoruz. Hep geç kalıyoruz. Hep bir sonrasını düşünemiyoruz ve önümüzdeki hamleleri yapamıyoruz. Sıkıntı bu. Bu sefer taraftar da üst üste geldikçe bu sefer serzenişte bulunuyor. Bunu bir an önce yapmamız lazım. Transfer yapacaksak yapalım, yapmayacaksak da açıklayalım arkadaş.
İşte hani bunu da kamuoyuna açıklamak gerekiyor. Biz transfer yapamayacağız.
Tabii.
Şu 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 nedenlerden dolayı ve mevcut kadronun bu ligde kalabileceğine inananlardanım ben.
Yani. Evet.
Yani mevcut kadroyla biz bu ligde kalırız.
Büyük başarı. Muratçığım bravo.
Evet.
Yani bundan 7-8 hafta önce ben dediğimde neye dayanarak diyordunuz burada Hakkı Hoca, sen, başka arkadaşlarımız.
Senin
Şu anda seni inandırdıysan müthiş bir şey yani. <laughs>
öngörüne güveniyorum. Tabii Markus Hoca'nın burada katkısı çok büyük.
Öngörü değil, gerçekten kaliteli. Bakın. Bak bu lafını unutma. Bakın. Holse'nin ne kadar kaliteli bir futbolcu olduğunu görüyorsun değil mi? Oynadığı zaman oynatıyor, hem oynatıyor hem inanılmaz koşuyor bir kere. Gerçek mevkinde olsa mesela onun oynadığı mevkilere adam alabilsen, onu gerçek mevkisinde 8 ve 10 numara tarzı oynatsan, kenarlara atmasan ondan çok daha fazla verim alacağın kesin. Görüntüsü de var, kalitesi de var. Üstüne koya koya giden futbolcular var. Yani bunlar niye başarılı olamıyordu? Mücadele etmiyorlardı. Bu önemliydi bizim takım için, hüviyetinde mücadele yapısı olması lazım. Bu ligde savaşman lazım. Bu ligin özelliği o. Türkiye Ligi'nde bütün yabancılar geldiği zaman kaliteliler ne diyor? Ya enteresan bir lig diyor ya. İnanılmaz kaliteli değil ama korakor mücadele var, oyunu bozuyor diyor. İşte o zaman biz oyunu bozan bu korakor mücadele olan bu ligde en az rakip takımlar kadar mücadele etmemiz lazım. Bu kadar net yani.
Bunu da zaten hoca takıma aşıladı, çözdü.
Çözdü. Evet.
Şimdi Cuma günü Galatasaray maçı var. Neler söylersin? Zor bir maç.
Yani Galatasaray'dan 1 puan 3 puan aldığımız her puan hanemize yazar. Kaybettiğimizde dünyanın sonu olmaz. Kazandığımızda inanılmaz hava yakalarız ama. Çünkü böyle rakipler bizim rakibimiz değil. Bunlar büyük takımlar, gerçekten büyük camialar, hedefe odaklanan ve şampiyonluk yolunda firesiz giden camialar. Moral açısından bizim için çok önemli olabilir. Çünkü zannediyorsam bu maç Cuma'da olmasına rağmen full çekeriz.
Evet.
Yani hem alacağımız puanlar seyircimize bir artı motivasyon sağlar. Yönetimimize artı motivasyon sağlar transfer için. Hem de kamuoyunda Samsunspor'un karizmasını daha yukarılara çekeriz. Önemli maç, çok zor maç. Gerçekten yani oyunun kilitlendiği anda bile oyunun skorunu değiştirecek çok fazla sayıda futbolcuları var. Hem kenarda hem içeride. Dünkü maçı izlediniz, Antep maçında bile Dışarıdan gelen anında oyunu değiştiriyor. Yani 90 dakika 0-0, 1-0, 2-0 bile önde olsan bile kesin kazanırız diyebileceğim bir rakip değil bunlar Galatasaray, Fenerbahçe. Galatasaray maçı güzel ambiyansı olan maçlardır. Samsunspor'un bir hafızası vardır. Samsun şehrinin hafızası vardır. Büyük maçlarda inanılmaz derecede ekstra motivasyonu olan bir camiadır. Çok fazla bu camialara yara veren ve taraftarını keyiflendiren bir camiadır. Keyiflendiren bir takımdır. İnşallah bunun örneklerini de Cuma günü görürüz. Bu 35 bin kişi inşallah dolar. Onları arkamıza alarak inşallah iyi mücadele ederek, en önemlisi bu takımlara çok iyi mücadele edeceksin. Çünkü mücadele ettiğin zaman kaliteni de gösterirsin. O şevki gösterdiğin zaman sahada karşındakine de hissettirirsin. İnşallah hissettiren takım biz oluruz. Bu maçtan puan ya da puanlar alırız. Çünkü çok önemli gerçekten. İşte ondan sonra Antalya ile oynayacağız. Antep'e gideceğiz. Başakşehir'le oynayacağız. Ankaragücü'ne gideceğiz. Hatay'a gideceğiz. Yani alttaki takımların hepsiyle 6'şar puanlık maç oynayacağız. Artık alttaki savaş bu haftadan itibaren iyice kızışmaya başlıyor Muratçığım. İnşallah alnımızın akıyla bu ligden bu sene çok rahatlıkla ligde kalırız. Çok rahatlıkla bir konumda oluruz. Önümüzdeki seneye de daha değişik hedeflerle konuşuruz diye düşünüyorum.
Celil abi, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Muratçığım, sağ ol.